Arkadaşlar bugünkü videomuzda okul alışveriş okul alışveriş <laughs> okul alışverişi çekeceğiz. İşte böyle. İlk öncelikle şöyle bir unicorn silgi aldım. Böyle. Globox. Ee, kırtasiyede aldım. Sonra şöyle köpek silgi. Çok şirin ya. Böyle uçlu kalem aldım. Şöyle markası yine Globox. Ve bunu da A yüz birden aldım. Sonra markası Fatih olarak şöyle bir şöyle ım, siyah ağaçtan yapılmış bir kalem aldım. Yine A yüz birden. Sonra A yüz birden şöyle yine markası Fatih. Şöyle bir kalem aldım. Şöyle. Sonra yine A yüz birden aldım. Şöyle tutamaçlı, tutamacı çıkıyor mu bilmiyorum. Markası Fatih olan şöyle bir kalem aldım. Şöyle. Sonra şöyle kalem ucu takmalı aldım. Kırtasiyeden. Şöyle. Sonra şöyle durun iki dakikada açayım size şunu. Şöyle. Bu da böyle bir e, Barbie kalem tıraş ruj silgi işte. Ay tüm çöpler. Böyle. Durun. Açayım ya. Açıl. Açılsana. Açılmıyor. Açıl. Açılsana be. Ya. Açıl. Hı, şuradan açacağız. Hı. Böyle. Ruj silgisi var. Şöyle bir şekilde göstereyim. Silgi. Kapanım açılı, açılmıyor şöyle işte. Sonra bir kalem tıraşı var. Şuradan açılıyor sanırım. Ve evet buradan açılıyormuş şöyle. İçinde. Bana oje gibi gözüküyor yani. Bence oje gibi gözüküyor. İşte. Ha bir de sözlük kırtasiyeden. Ha bu arada bunu da A yüz birden aldım. Böyle. Sözlük aldım. Açıklamalı atasözleri ve deyimler sözcüğü. Sözlüğü yani. Sözlük aldım sonra. İşte böyle. Böyle işte. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.